Kazakistan'ın başkenti Astana 60 yılda 5 kez isim değiştirerek rekor kırdı. Şehir Guinness Rekorlar Kitabı'na girmeye hak kazandı.
Kazakistan'ın başkenti bugün Astana ismiyle anılıyor. Ancak şehir sık sık isim değiştirmesiyle biliniyor. Hatta bu özelliğiyle rekor bile kırdı.
Kazakistan'ın başkenti Astana'dayız şu anda. Şehrin ismi 60 yılda 5 kez değişti. İsim değiştirme rekoru kıran Astana Guinness Rekorlar Kitabı'na girdi. Son olarak da başkentin ismi Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev'in kararnamesiyle 2022 yılının Eylül ayında değiştirilmişti.
Şehir 1961'den 1991'e kadar Tselinograd ismini taşıdı. 1991'de Kazakistan'ın bağımsızlık kazanmasının ardından şehrin adı Akmola olarak değiştirildi. 1997'de ise şehir Kazakistan'ın başkenti oldu. Aradan bir yıl geçtikten sonra şehrin adı Kazakça başkent anlamına gelen Astana yapıldı. 2019 yılında Kazakistan'ın 1. Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev Cumhurbaşkanlığı görevini Kasım Cömert Tokayev'e devretti. Ve aynı yıl Tokayev'in teklifiyle başkentin ismi Nursultan olarak değiştirildi. Fakat Kazak halkı bu ismi kabullenemedi ve 2022 yılının Eylül ayında Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev'in kararnamesiyle şehrin eski adı olan Astana tekrar başkente iade edildi.
Белең алған сыбайлас жемқорлық қазір еліміз кезеңді бастады.
Böylece 60 yılda 5 kez ismi değişen Astana, isim değiştirme rekoru kırarak Guinness Rekorlar Kitabı'na en fazla isim değiştiren şehir olarak girdi.